Merhabalar arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Adana tahminlerimle sizlerle birlikte olacağım. İstanbul'da iki ayak koştu. İlk ayak plase, ikinci ayakta plase cazip arası bir isimle devam ediyoruz. Fena başlamadık. İlk ayakta B havasıyla başlasak tabii çok daha güzel olacaktı. Yakın ara bir üçüncülük elde etti. Ama bakalım. Umarım böyle devam ederiz. Güzel cazip bir ikramiyenin sahibi oluruz. Lafı uzatmayalım arkadaşlar. Adana tahminlerimize geçelim. İlk ayakta sekiz numaralı Eagles Victory arkadaşlar. Ben bugün kazanmasını bekliyorum. Özellikle mesafenin bin yedi yüze dönüşü tamamen lehine, son Adana yarışını ben çok beğendim. Bugün bu süratli gidecek yarışta hazırlıklarını çok beğendim. Eagles Victory'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Rakiplerini size sıralayacağım çünkü yine başka teklerim de var. Bunların doğrultusunda burası iç, burası içine sinmeyenler rakip olarak on bir numaralı Sabitan bence ilk ciddi rakibi olacaktır. dokuz numaralı Mirhanlı önde boş kalması durumunda etkili olabilir. on iki numaralı My Troubled son etkili yarışlarıyla bugün etkisini gösterebilir. beş numaralı Basralı etkili olması muhtemel safkanlardan bir tanesi ve son olarak da dört numaralı Doctor House'dan ilginç bir yarış gelebilir arkadaşlar. sekiz numaralı Eagles Victory benim banko ismimdir. Rakipleri sıraladığım gibidir. İkinci ayağa geçelim dilerseniz. Şimdi bu koşuda ikinci ayakta benim yine bir banko ismim var arkadaşlar. Bugün yarışın süratli gitmesini bekliyorum. Son yarışında mağlup olduğu Oğlum Meriç isimli safkanı bugün tam tersi mağlup etmesini bekledim. Alata benim alternatif banko ismimdir arkadaşlar. Yani hazırlıkları muhteşem gözüküyor. Tam mesafesinde yarışın süratlenme ihtimali çok çok yüksek. Deep Rise olsun. Özellikle Holosko zaten direkt önlere giden bir safkan. Oğlum Meriç son yarışında önlere gitti bugün. Holosko'nun arkasına atacaktır diye düşünüyorum. Bir yerden sonra yürümeye çalışacaktır. Colt Mountain aynı şekilde. Aşağılardan da bir iki at katılabilir bu mücadeleye. Her şey Alata'nın lehine gözüküyor arkadaşlar. Çok etkili bir sprinti var bu tayın. Ben çok beğeniyorum. Dişi olması bir dezavantaj olabilir ama o etkili sprintiyle bu rakiplerini geçmesi çok muhtemel. Alternatif banko olarak sizlere öneriyorum. Alata gelmezse bana göre bu yarış çok karışır arkadaşlar. İlk rakibi bir numaralı Deep Rise olacaktır. Etkili bir yarış bekliyorum. Mutlaka kuponlarda bulundurulmalı. üç numaralı Oğlum Meriç son başarılı yarışı ve daha önce daha sert gruplarda start almasıyla etkili olacaktır. iki numaralı Holosko önde boş kalırsa etkisini gösterebilir.
Yani bu isimler öncelikli safkanlarımdır. Daha geniş oynayanlar için cazip isimler önereceğim. altı numaralı Cold Mountain. Önlerde yani temposunu yakalaması durumunda ya da ikinciliğe, üçüncülüğe yatıp virajdan sonra yarış çalmak isteyecektir. Etkili olabilir. Harun Çanakçı bu tarz isimleri iyi kullanır. sekiz numaralı Kara Kazım. Dikkat edin, maiden bir safkan ama çok etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. yedi numaralı Final Wolves özellikle son yarışında bir kendini gösterdi. Daha önce daha sert gruplarda başarılı, istikrarlı yarışları vardır. Etkisini gösterebilir. Son olarak da beş numaralı Be Happy'de kum pistte çok ilginç bir performans gelebilir. Çok kupon yatırabilir arkadaşlar. dört numaralı Alata alternatif bankomuz bir, üç, iki, altı bir tık geniş oynayanlara, daha geniş oynayanlara sekiz, yedi, beş sıralamasını öneriyorum arkadaşlar. Gelelim günün üçüncü ayağına. Yine zorlu bir yarış bana göre. Ha, baktığımda bana göre dört isim arasında geçer gibi duruyor. Bunlar kim? Favori isim yedi numaralı Gökçe Bayır arkadaşlar. Yine dişi bir tay olmasına rağmen mükemmel bir kum pist orijini var. Sert gruplardan geliyor. Ben bugün çok etkili koşmasını bekliyorum. Benim favorim yedi numaralı Gökçe Bayır'dır. İlk ciddi rakibi dört numaralı Kenan, Kenan Han olacaktır arkadaşlar. Yine kaba kumu çok başarılı koşan, aprantisiyle bir uyumu olan Tay bugün çok etkili koşmasını bekliyorum. üç numaralı Kalagay yine kumda çok başarılı koşmasını beklediğim bir isim. Özgen Ağa gibi bir isimle anneden kardeş çalışmaları güzel. Mutlaka kumda etkisini gösterecektir o da. Son olarak beş numaralı Uçar Şahin diyeceğim arkadaşlar. Orijin tam kaba kum. Son yarışında bunu gösterdi. Sentetikte kötü koşmuştu. Bugün için şanslı olabilecek bir diğer isimdir. Benim sıralamam yedi dört üç beş şeklinde. Yani siz tuttuğunuz atlar varsa bir numaralı Baba Kıvırcık var ama elli yedi gün arası var. Ne kadar etkili olacaktır kestiremiyorum. Yani tuttuğunuz safkanlar varsa bunlara ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim günün dördüncü ayağına. Şimdi burada bir Royal Avşar var. Normal şartlarda bu yarışı kazanması gerekiyor arkadaşlar. Önde temposunu kurabilirse kazanma ihtimali çok yüksektir. Bu uygun grupta benim alternatif banko adayımdır. Ama burada bozmaya gidebilirler bu ismi. Özellikle New Transatlantic burada böyle yani onun temposunu bozmak için elinden geleni yapabilir. Bu yüzden güvenmeyen arkadaşlara rakip olarak bir numaralı Alaçatı Ağası, üç numaralı Baba Hancı ve dört numaralı King Serkan'ı öneriyorum arkadaşlar. yedi numaralı Royal Avşar alternatif bankomuz önde boş kalması durumunda kazanma ihtimali yüksek. Geniş kuponlara bir numaralı Alaçatı Ağası, üç numaralı Baba Hancı ve dört numaralı King Serkan'ı öneriyorum. sekiz numaralı Şanslı Çocuk bana göre mesafe uzun ve grubun sert olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şans vermedim.
Gelelim günün beşinci ayağına. Yine günün en zor yarışı bence arkadaşlar. Burada her sonucu açık gözüküyor. Benim favori ismim on numaralı Noter'in kızı olacaktır arkadaşlar. Yani bir sıkıntı yaşamazsa starta girerken bayağı bir uğraştırıyor. Normal bir şekilde girerse ben Adana pistine çok iyi uyum sağlamasını bekliyorum. Ve benim favori safkanım on numaralı Noter'in kızıdır arkadaşlar. yedi numaralı King Girl etkili hazırlıkları ve güzel beğendiğim yarışlarıyla çok etkili bir yarış bekliyorum. İkinci şanslı safkanımdır. dokuz numaralı Last Madness. Arkadaşlar tam kum orijini gözüküyor ama ben çimde etkili bir yarış bekliyorum. Kısrak babasından Barnato'ya dayanıyor. Barnato kim? Grand Equinox'un babası arkadaşlar. Yani kaliteli bir tay izlenimi verdi bana. Ben çimde çok etkili bir yarış bekliyorum. Çok cazip şekilde kazanabilir. Last Madness'a, dokuz numaralı Last Madness'a dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra yarışın büyük favorisi, yani yüzde elli bir çıkmış. Bilmiyorum bu A G F'yi hak ediyor mu? Ama etkili olma ihtimali tabii ki var. on bir numaralı Prenses Hira, sekiz numaralı Kosova Güneşi iyi bir yarış gelebilir. altı numaralı Kaplan Kızı, hazırlıkları çok güzel arkadaşlar. Grup tırt, yani sivrilen bir isim olmadığı için muhteşem hazırlıklarıyla çok büyük bir sürprize imza atabilir. iki numaralı İngiliz Kemal, geri planda tuttuğum safkanlardan. Bir numaralı Cro-Magnon ve dört numaralı Aşk Delisi sırasıyla yani bu yarış kapamaya kadar gidebilir. Son saydığım üç safkanın geri planda tuttuğum isimler arkadaşlar. iki, bir, dört. Öncesinde saydığım isimler daha çok güvendiğim safkanlar ama dediğim gibi ne olacağı hiç belli olmayan bir yarış. İmkanlarınız dahilinde bence kalabalık tutabilirsiniz diye düşünüyorum. Geldik günün son ayağına. Burada altı numaralı Litana benim çok güvendiğim tay arkadaşlar. Yani yarışın süratli gitmesini bekliyorum ve Litana'dan çok etkili bir sprint bekliyorum. Eğer sprint mesafesini ayarlayabilirse, sprintini tutturabilirse bence bu grubu geride bırakacaktır. Yarışın süratlenmesi durumunda benim net favorimdir. İlk ciddi rakibi iki numaralı Miss Me olacaktır arkadaşlar. Yine mesafede çok başarılı, çok etkili yarışlar koşuyor. İhmal edilmemeli. Yani altı ve iki öncelikli safkanlarımdır. Daha sonra on iki numaralı Atanur arkadaşlar. Gelirse kimse de kupon bırakmaz. Aradan sonra dört tane uzun mesafede yarış gördü. Normalde kısacı bir safkan. Unutturdu kendini, başarılı, istikrarlı yarışları vardı geçen sene. Çok enteresan bir sürprize imza atabilir. kırk elli lira ganyana kazanır. Geniş oynayanlar mutlaka on iki numaralı Atanur'u kuponlarında bulundursun. bir numaralı Yeğenim Çağan son yarış çok başarılıydı. Kilo artıyor ama grup uygun arkadaşlar, etkili olabilir.
beş numaralı Magician Gosha. Yani genel olarak istikrarlı koşan bir safkan. Daha sert gruplardan geliyor. Yine Harun Çanakçı idaresinde etkisini göstermesi mümkündür. üç numaralı Mailea zaman zaman enteresan yarışları koşuyor. Musa Demir buralarda bu tarz sürprizleri sever. Kuponlarda bulundurulsun. Ve son olarak yine çok çok sürpriz bir isim arkadaşlar. Yine gelirse kupon bırakmayacak bir isim. Olur da öne fırlayıp önde önemsenmezse on numaralı Köy Güzeli günün son ayağında büyük bir sürprize imza atabilir. Yani kısacası Litara net favorim. iki numaralı Miss Me çok yakın rakibi bu iki safkan. Öncelikli on iki, bir, beş, üç ve on rakip gördüğüm isimlerdir arkadaşlar. Adana tahminlerim bu şekilde. Umarım önce İstanbul'u güzel bir şekilde tamamlarız, içeri atarız. Sonra da Adana'ya kafamız rahat bir şekilde, güzel bir şekilde kupon yapıp onu da içeri almaya çalışırız arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Keyifli pazarlar, görüşmek üzere.